Herkese merhaba. Bugün 23 Ekim 2022. Bir mantar avına çıktım. Ormana yeni girdim sayılır. Biraz dolaştım bakalım neler var diye. Şöyle karşıma yine bal mantarının farklı bir türü çıktı. Sepetime şu an bunları almayacağım. Yani daha iyi, daha kaliteli mantarlar bulmayı hedefliyorum. Eğer daha iyi mantarlar bulamazsam bu bal mantarlarından biraz sepetime alabilirim tadımlık. Daha önce de söylemiştim, olduklarında zaten çok fazla oluyorlar. Bu daha önceki videolarımda olan bir bal mantarı türü değil. Tür ismini yazmaya çalışırım. Şöyle birini koparıp bir tanıtmaya çalışayım size. Şöyle karakteristik özelliğini taşıyanlardan bir tane. Şöyle uzun bir sap. Yüzüklü olanlardan sap yapısı şöyle. Üstten görünüş bu şekilde. Dediğim gibi bunun tür ismini yazmaya çalışırım. Şimdi zaten sepetimi almayacağım. Sadece tanıtma amaçlı çekiyorum bu videoyu. Daha önce de defalarca belirtmiştim. Bu mantara benzer çok tehlikeli mantarlar var. Zehirli mantarlar var. Kükürt öbeği mesela. Geçen hafta onu da kaydını yapmıştım sanırım videoma. Evet, şimdi şurada bir grup daha var. Ona da bakalım. Mantar avına yeni başladık sayılır. Bakalım daha ne çeşitlerle karşılaşacağız. Sepetim şu an henüz boş. Şöyle bir mantarımız daha ortalıkta. Tanıtması daha kolay. Böyle körpe örneklerden eğer iyi mantarlar bulamazsam orman içinde av sonu finale doğru mantarlardan tadımlık alabilirim. Dediğim gibi tam ismini şu an bilmiyorum. Armillaria mantarlarından. Tür ismini yazarım muhakkak. Yani bulursam. Evet, şurada bir grup daha vardı, onu arıyordum. Evet, şöyle daha bir örnekler. Şuradan yine birini koparalım. Onu tanıtmaya çalışayım. Evet, mantarımız Armillaria. Bal mantarlarından bir mantar. Görünüş bu şekilde. Sap şöyle. Kolay kırılıyor ama lifli bir yapı. Bu arada ben bunları tüketirken saplarını tüketmiyorum. Yani şapkaya çok yakın. Şapkayı yiyorum sadece, pişiriyorum. Şöyle. Sapın içi dolu. Kükürt öbeğinde yaptığım test içinin boş olduğunu da göstermiştim size. Şimdi şunu da bir kesit alalım.
Evet, içi bu şekilde. Dediğim gibi bu eğer bulamazsam iyi mantarlar, av kapanışı bunlardan sepetimizi alırız. Evet, ava devam edeceğiz şimdi. Evet, bugün sanki orman zehirli mantar günü gibi. 2-3 saattir geziyorum. Yani toplamayı, mantar bulamazsam toplamayı planladığım bal mantarları bunlardı. Sanırım sadece onları toplayacağız gibi gözüküyor. Biraz kestane görüyorum yerlerde. Kestane toplayacağım herhalde. Şu an sepetim boş gördüğünüz gibi. Zehirli mantar günü dedim. Şöyle şurada bence en önemli mantar bilinmesi gereken, öldürücü derecede zehirli olan Amanita phalloides. Şurada bir minik yumurta var. Muhtemelen o da ondan çıkacak. Yani bugün orman zehirli mantarlarla dolu. Yani sepete alınacak doğru düzgün mantar hiç görmedim. Şurada yine bir amanita ikilisi. Yine uzak durmamız gereken bir grup. Şöyle onları sökelim. Çünkü yandan gösteremiyorum size. Şöyle bir amanita. Tür ismini şu an bilmiyorum. Bulabilirsem yazarım. Sonuçta sepete almayacağız. Yani ormanda bugün sepete koyabileceğim bir mantar bulamadım. Zehirli Amanita phalloides'leri görüyorum devamlı. Ama şimdi burada biraz kestane toplayacağım. Dökülmüş kestaneler var. Bu mantarımızın yanında. Şöyle. Buralara böyle bir bakınacağım. Bir iki avuç kestane toplayalım bari. Mantarımız şurada. Bakalım mantar bulursam. Evet, şurada kestaneler yine var. Evet, bu ağacın kestaneleri de iriymiş, güzeller yani. Şöyle. Evet, bakalım. Mantar bulabilecek miyiz? Kestane toplayacağım şimdi biraz burada. Videoyu kapatıyorum.
Evet, bu alanda topladığım kestaneler öyle sepetimde. Mantar olmadığı için sepete koydum kestanelerini. Normalde cebime topluyordum. Şurada yine göstermek istediğim Amanita phalloides'lerin daha çıkmaya çalışan yeni formları. Yani çok tehlikeli bir mantar. Bunu görsel hafızaya her şekliyle yerleştirmek gerekiyor. Şöyle bir volvodan çıkıyor mantarımız. Zeytin yeşil renklerde ve insanı öldürecek derecede zehir içeriyor. Panzehiri de yok. Evet, bu mantarın lütfen herkes tanıyor olsun. Şimdi onlardan bir fotoğraf alalım. Evet, kestaneleri de burada topladığım gibi. Şimdi başka bir yerde devam edeceğim mantar avına. Yürüyüşe devam ediyorum. Ve tekrar görüşeceğiz. Evet, mantar avına devam ediyorum. Şöyle sepetimde mantardan çok kestane var şu an. Videosunu çekemediğim bir tane şemsiye mantarı kopardım az önce. Şunları da ben koparmadım. Birisi koparmış. Saplarını o yüzden videoya almadım. Saplarını kesip sepetime aldım. Bunlar huş mantarı, leccinumlardan. Daha önce yememiştim bu türünü. Bir deneyeceğim. Lezzetli olduğunu düşünüyorum bunun benim yediklerime göre. Şöyle 3 adet. Birisi kırmış onları. O yüzden toplarken videoya çekmedim. Şimdi burada size aslında güzel bir mantarı çekmek için videoyu açtım. Bir kara kafa boletimiz var. Geçenlerde de bu bölgede 2 adet bulmuştum. Şimdi yine çok güzel bir örnek. Biraz canlılar tarafından yenmiş sağa sola ama gayet sağlıklı gözüküyor. Diri bir örnek. Şurada hemen yanlarında zehirli bir grup Cortinarius'lardan bir tanesini sökelim onların da. Gelmiyor. Geldi o da. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güneşe gölgeyi alırsak. Sapta bir kahverengi peçe kalıntısı var. Mantar açılmazdan, şapka açılmazdan önce örümcek ağı benzeri bir yapıyla şapkaya bağlanıyor. O kahverengi gördüğünüz yapı. Bu İçinde 2000 adet, 2000 civarı tür barındıran bir cins. Cortinarius cinsi. İçinde yenen mantarlar var. Ama ben çok güvenli bulmuyorum. Yani bunun yenip yenmediğini bilmiyorum. Zehirli kabul ediyorum ben bu örümcek mantarlarının tümünü. Belki ileride çok iyi tanımlayabildiğim yenen örnekler olursa onları yeniyor diye tanımlayabilirim. Şimdi geçeceğim ama. Şunu şimdi güzel bir temizliğini yapıp kara kafa boletimizi sepetimize alacağız. Sepette de dediğim gibi şimdi tekrar bir üstünden geçeyim. Epeyce bir kestane topladım. Şöyle minik bir rusula denk geldi. Benim Veska dediğim rusulalardan. Yine tanıtım uygun olmadığı için videosunu çekmedim. Bir adet şemsiye mantarı. 3 adet de benim toplamadığım, aslında birinin kırdığı, henüz yeni kırılmıştı. O yüzden videoyu almadım. 3 adet leccinumlardan huş mantarı diye geçiyor. Bu türünü daha önce yememiştim. Bakalım bir tadına bakacağız şimdi. Evet, mantar avına devam edeceğim. Bakalım bir şeylerle karşılaştıkça video çekmeye çalışırım. Evet, yolumuza bakacağız. Evet, tam videoyu kapatıyordum. Şurada bir şey takıldı gözüme. Onu da aynı yerden kayda alayım. Öyle kapatacağım videoyu. Şurada gördüğünüz gibi minik bir örnekmiş. Şimdi tam videoyu kapadığımda fark ettim. Bir ramarya türü. Tellice diye, gelin parmağı diye galiba ismi var bir sürü. Bizim Türkiye'de yeniyor bu mantar. Ama ben toplayıp tüketmiyorum. Çünkü çok iyi ayırt edebileceğimi düşünmüyorum. Bunların yenen tür olsa da içlerinde yenmeyen türlerle birbirine çok benziyorlar. Ve yenmeyen türleri yediğinizde de sizi ishal yapıyor, midenizi bozuyor falan vesaire. Yani bunu toplamayı tercih etmediğim bir mantar ama Karadeniz bölgesinde özellikle çokça tüketildiğini biliyorum. Sepetler dolusu topluyorlar. Yani yiyenlere afiyet olsun ama ben risk almak istemiyorum. Hemen onun yanında şöyle bizim kestanemizden var. Onları toparlayalım. Şurada yine bir tane. Yine bir kestane ağacının altındayız. Şimdi etrafını bir dolaşacağım ağacın. Varsa ufak tefek kestaneleri toparlayacağım. Evet, tekrar görüşeceğiz. Evet, mantar avına devam ediyorum. Bugün biraz aslında mantar avı vasat geçiyor. Daha çok kestaneden yana şansım var. Kestane avım bereketli gitti. Ama bugün şimdi karşıma çıkan bir, eğer bunlar koçak mantarıysa alacağım bunları. Yani sütlü değilse bunlar Rusula mantarıysa eğer, sütü akmıyorsa bunları bir tüketmeyi deneyeceğim. Şimdi bir bakacağım. Ama sütü akıyor galiba. O yüzden bunları da toplamayacağız. Evet, sütü çıkıyor. O yüzden geçen mantar avımda denemiştim. Lactarius latince ismini yazarım. Zehir gibi acı. Yani tüketememiştim. Atmıştım. O yüzden bunları şimdi hiç yerinden sökmeyeceğim. Meraklısı varsa gelip alsın. Şurada da varlar çünkü. Bayağı da iri örnekler. Şurada çamın altında. Şurada var yine büyük bir örnek. Şu arkalarda da var. Yani daha alıcı gözle buraları gezinsek başkaları da olabilir. Ama dediğim gibi ben bu mantarı tüketemiyorum. Yani yiyemedim geçen seferkini de. Çok yani öncesinde kaynatsam da acısı gitmedi bir türlü. O yüzden bunları bırakıyoruz. Dediğim gibi mantar konusundan biraz vasat geçen bir avcılık olmuş oldu. Ama onun yerini kestane aldı. Bugün kestane bereketliydi ormanda. Evet, bakalım devam edeceğiz. Karşımıza bir şeyler çıkacak mı bakacağım. Evet, bugün mantar avına başlarken kayda değer mantar bulamazsak bal mantarıyla bitiririz avı diyorduk. Bolca kestane topladık. Mantar olarak da çok kayda değer mantar bulamadık. Biraz vasat geçti mantar avcılığımız. O yüzden şimdi ben de avımın sonuna doğru şöyle güzel bir bal mantarı grubu gördüm. Onları toplayarak avcılığımı bitireceğim. Şöyle bir güzel öbek. Bu bal mantarının Armillaria'nın tür ismini bulabilirsem yazacağım. Bu bal mantarlarından bir tanesi, yani bal mantarı cinsinin bir türü. Şöyle birkaç örnek daha var. Onları da birlikte toplayalım. Bunlar körpe örnekler. Sapları keseceğim ama şimdi yerinden söküyorum ama sapları almayacağım. Sadece çok güzel gözüküyorlar bu şekliyle. Şu kırılmış. Şurada bir üçlü örnek daha var. Onu da alalım. Mantar avımı bu mantarlarla bitiriyorum. Şurada bunların yanı sıra şuradaki körpelerden de ilave edeceğim. Bunlar biraz daha şapkaları açmışlar. Bir kontrol edeceğim onları da. Evet, böylece bir mantar avının daha sonuna geldik. Şurada bir tek varmış. Onu da alalım. Daha sonraki mantar avlarında görüşmek üzere. Herkese rastgele. Bugün ben avımı sonlandırdım bu mantarlarla birlikte. Evet, tekrar görüşeceğiz.